Tüm dünyada e, şu anda Covid vakalarındaki artış e, tekrar pik noktası yapma seviyesine geldi.
Lokantacılar Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, on beş gün önce bazı tedbirler alınmıştı. Sadece hafta sonları belli saatlerde sokağa çıkma kısıtlaması getirilecek. Lokanta ve benzeri işletmelerimizi ilgilendiren karar vardı. Son gelişmelerden sonra hem geneli hem de bizim sektörümüzü yakından ilgilendiren yeni tedbirler alındı diyerek uyulması gereken kuralları açıkladı.
Biliyorsunuz bundan bir on beş gün evvel Cumhurbaşkanımız bazı tedbirleri e, almıştı. O dönemde e, sadece hafta sonları e, belli saatlerde sokağa çıkma kısıtlaması getirilmişti. Hafta içinde de bizim restoran, lokanta, kafe, kafeteryalarımızla ilgili de paket servis uygulaması vardı. Bugünkü gelen kısıtlama ki tabii ki vaka sayılarındaki bu on beş günlük süreçte düşüş olmadığı için tekrar kısıtlama kararı geldi. Beklediğimiz bir karardı. Ee, inşallah daha kötüsü daha son, sonraki süreçte yaşamayız. Ee, vaka sayılarında bu on beş günlük en azından alınan yeni kısıtlamalarla e, düzenleme, düzelmeler olur ki biz bu kısıtlamalardan da bir an evvel kurtuluruz. Şu anki yapılan İçişleri Bakanlığı'nın genelgesine göre de e, herkesin bildiği üzere hafta sonu, yani bu cuma günü akşam itibariyle, itibariyle saat dokuzdan ertesi pazartesi sabah beşe kadar hafta sonu tamamen sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Bu dönemde bizim yine lokanta, restoran, kafe, kafeteryalarımız e, kısıtlama döneminde saat on ile yirmi arasında, yani sabahleyin saat ondan akşam sekize kadar paket servis olarak e, hizmet vermeye devam edecekler. Bunlarla ilgili de yine her daha önceki dönemde oldukları gibi paket servis yapan kişilerin e, S G K giriş bildirgeleri, işe giriş bildirgeleri yanında olduğu zaman ve işletme sahiplerinin de vergi levhaları yanlarında olduğu zaman e, herhangi bir sorun yaşamayacaklar diye düşünüyorum.